Bir videomuzdan daha merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz evde yemek yapamadığınız, peki dışarıda sabah, öğle, akşam ne yiyebilirsiniz? Gerek öğrencilerin gerek çalışanların çok merak ettiği bir konu. Bugün bunu inceleyeceğiz. Sizi bekletmeden başlayalım. Düştük yine A101 marketinin yoluna arkadaşlar. Hakikaten bu videonun çok işinize yarayacağını düşünüyoruz. Şimdi yavaş yavaş markete doğru yürüyorum. Tabii sizi çok bekletmek istemiyorum. Hızlıca her şeyi alalım, sonra bir köşeyi inceleme kısmına geçelim. Evet, bir sepetimizi alalım arkadaşlar önce. Sürekli bu işler böyle sepetsiz sepetsiz olmaz. Elimizde olmuyor. Yürüyelim. Şimdi ilk alacağımız şey rice cake dediğimiz bir pirinç patlağı. O ne lan öyle falan demeyin. Güzel bir şey. Şuralarda var sanki. Dur bakayım. Bakalım bakalım. Aha. Aha gördüm bir tane. Dur. Fiyatlar çok uygun A101'de gördüğünüz gibi. Bu bizim alacağımız mısır. Evet bu. Şundan. Bunun manyak bir karbonhidrat değeri var. İçeriklerine bayılacağınızı düşünüyorum. Şundan iki tane alayım. Devam edelim. Şimdi bize bir şey lazım. Bir sabah için bir tane yulaf var, bir de muz lazım. Ona bakalım. O da bu raf tarafındaydı. Devam. Heh, burada. Evet. Şundan bir tane. İçeriklerini hepsinden sonra anlatacağız. İki de olur. Onu da söyleyeyim. İki de olur. Bunu da koyduk. Şimdi alacağımız şey hindi füme ve balık ton olacak. Yani bu video harbiden herkesin merak ettiği aslında şu var. Ben her şeyi seçeneklendireceğim size videonun sonunda. Fakat şu an biz en minimumunu çekiyoruz. Tabii ki de yani en minimum fiyatlarla. Bunu seçeneklendireceğiz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Evet, hindi fümeler burada. Yalnız küçüğü nerede oğlum bunun? Küçüğü niye yok? Neyse şimdi bakın, bu büyük olanı. Bunun gramajı daha fazla ama bu pahalı. Yani ortalama 10-10,5 TL. Bunun küçüğü 4 lira. 60-60 120 gram. İki tane alın küçüğünden. Onu A101'de de BİM'de, yani A101 olsa BİM'de de bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Tabii bunların hepsini anlatacağız. Şimdi öğünlerimizi toplamaya devam edelim. Bir tane balık ton alalım. Çünkü A101'de ve BİM'de balık tonlar daha uygun. Başka yerlerde çok pahalı abi. O kadar para verilmiyor. Bakalım neredeydi tam? Şu raflarda olması lazım. Nerede lan, tam göremiyorum anasını. Heh, burada pardon. 160 gram civarı. Bizi mi kandırıyorlar oğlum bunu? Sağa atarak. <laughs> 160 gram civarı bu olması lazım. Şimdi burada aslında 3 öğüne bunları yayacağız. Bir tane de muza ihtiyacımız var. Bulabilirseniz güzel olur. Bir tane muz alalım bir de. Şimdi arkadaşlar meyvelerin olduğu kısımdayız. Evet, ben ne dedim? Bir tane muz alacağız. Bir muz içinde poşet alınmaz oğlum. Bir tane muz alalım. Ya çoğu yerde var tabii ama olmayan yerlerde yoksa hani bulabilirseniz yolu, bulamazsanız şu bara ikiye çıkarırsınız. Onları anlatacağız videonun sonunda. Evet, aldıklarımız bu kadardı. Bu bir acil müdahale beslenme videosudur. Bakın unutmayın bunu. Çok önemli. Yani kötü şeyler yiyeceğinize, sağlıksız, içeriği kötü şeyler yiyeceğinize en azından günü kurtarma amacıyla bunu çekiyoruz. Evet, şimdi bunları alalım. İnceleme kısmına doğru geçelim.
Herkesin dediğimiz gibi merak ettiği, özellikle öğrencilerin, çalışanların, A'dan Z'ye herkesin ihtiyacı olan bir durum. Şimdi şurası toplam 35 TL tuttu arkadaşlar. Yani burası 35 TL tuttu. Amaç ne burada? Tabii ki de bu her gün yapılacak bir şey değil yani. Sizin burada amaç günü kurtarma. İşte sabah yiyemedin, kurtarmaya çalış. Öğlen aç kaldın. Lan ne yapacağım falan diyeceksin. İşte onu kurtarmaya çalışacaksın. Şimdi ilk olarak bir muzu koyalım. Zaten bunu çoğu kişi yiyor. Bunun bir tane muz da ortalama zaten 130 kalori. Büyüklüğüne göre değişir. Ne oldu? Ne oldu? Gel. Yiyeceğim mi lan yine? Ha, yiyeceğim mi? Ya oğlum yemek olunca geliyorsun. Yemek olmayınca yüzümüze bakmıyorsun değil mi? Sevdirmezsin bile. Neyse. Boş ver şimdi. <laughs> Ortalama 30 gram arkadaşlar civarında karbonhidrat bulunur. Zaten bunu sabah önüne ekleyebilirsiniz. Bu bir. İki. Muz bulamazsanız arkadaşlar şundan iki tane olabilir. Bakın ben Lifalif'in kuru yemişli barından aldım. Yiyeceğim mi? Gel. Oğlum bu senlik bir şey değil lan. Tam hindi fümeden vereceğim ama. Bak sevdiriyor görüyorsun, ona sevdirmez. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu en azından sabah tüketebileceğiniz bir şey. Bunun ortalama 100 gramında 13 gram protein var. Bu 35 gram. Yani ortalama bunda da 3 gram 4 gram bir protein var. Zaten sabah biraz karbonhidrat odaklı gideceğiz ama hemen diğer şeye gelelim. Burada hindi fümemiz var. Bunu siz 150 gram tabii yiyemez lan bunu bir insan yani bir öğünde. Bunu küçüklerden 2 tane veya 3 tane alırsanız daha iyi olur. Bunun bir kısmını sabah, yani hem karbonhidrat ve lif alacaksınız. Bir kısmını sabah. Toplam değerlere en son geleceğim. Bir kısmını da yarısını da sabah yersiniz. Yarısını da öğlene koyacağız. Ortalamayı tekrar edelim bilmeyenler için. Bunun 100 gramında da arkadaşlar 17 gram protein var. Yani buradan zaten kafadan bir 20 gram, 22-23 gram gelecek. Evet, bunu tabii ikiye böleceğiniz. O ayrı. Şunu bir çekelim şöyle. Bak gitti, görüyor musun? Az önce geldi ya, gitti. Ama bunu açsam hemen üstüme saldıracak. İşte bunlar böyle. <laughs> Evet, şimdi gelelim çoğunuzun bilmediği, ben de bunu ilk defa deneyeceğim. Bunları daha denedik zaten. O ayrı konu. Bunu da daha denedik ama bunu denemedik. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bunun manyak bir içeriği var. Ben de size deneyeceğim. Ortalama arkadaşlar bakın bu 90 gram, 96 gram. Bunun tam bir karbonhidrat bombası ve biraz protein var. 96 gramda 81 gram civarı karbonhidrat var. Protein de ortalama 7 gram arkadaşlar. Ve bunun şeker, yağ miktarı falan çok düşük. Yani yok gibi bir şey abi neredeyse. Yani bildiğin tertemiz saf karbonhidrat. Bir tadına bakalım şunun. Bu öğlen öğününde tamamı hindi fümenin diğer yarısıyla yiyeceksiniz. Unutmayın. Yani öğrencisindir kardeşim. Diyorsun ya okulda bir şey yok. Kantinde ekmek arası kıtır patates falan var. Bunu yersin. Biraz karbonhidrat buradan alırsın. Veya işçisindir. Yemek bulamıyorsundur. En azından öğün kurtarmak için al sana protein karbonhidrat. Bana çok yazıyorsunuz oğlum. Çekiyoruz biz de. Haydi. Tabi bunda ne koku olacak oğlum? Bu şey zaten. Pirinç patlağı.
İyi. Güzel. Güzel lan. Güzel. Yani beni sıkmaz. Yani çayı koy kardeşim yanına böyle yapıştır. YouTube videosu izlerken yapıştır işte. Gider yani. Dediğim gibi değerleri muazzam.
Hocam bunu ilk defa yiyorsunuz galiba.
Evet, ilk defa. Yani şunu belirtelim. Rice cake'lere bakabilirsiniz bu tip şeyler. Mesela Carrefour'da 10 lira böyle. Daha büyük 120 gram. Bu miktarına göre hem ucuz, tadı güzel ve şey abi müthiş bir karbonhidrat var içinde yani. Hani bu seçim sizin kardeşim. Ya günlük ihtiyaçlarını minimum da olsa alırsın, günü kurtarırsın. Ya da gidersin içeriği kötü kötü yağlarla olan besinlere saldırırsın. Gidersin dışarıda adam 2 porsiyon pilav istiyorsun, 10-13 lira para alıyor, sana yarım porsiyon koyuyor. Ayıptır be kardeşim ya. İçerikten şey delirttiler lan bizi artık. <laughs> Yani Allah Allah. Yani ya böyle biraz 35 liraya çok güzel şeyler alın ya da sıkıntı. Şimdi bu buraya kadar tamam. Şimdi gelelim balık tona. Şunu bir şöyle çekelim. Şimdi bu ton balığı olarak Vava'nın ortalama 16-17 lira civarı. Bundan da ortalama bir 40 gram civarı bir protein alırsınız arkadaşlar. Yani net ağırlığı bunun 160 gram. Bundan da yüksek protein alabilirsiniz. En azından yine gün kurtarmak için hemen şuradan bir yerden bulun Migros'tan bir şey, plastik kaşık. Yapıştırın hemen çatalla falan. <laughs> Bunun dışında diğer patlağı da akşama koydum. Yani iki patlak var. Ortalama 200 gram civarı. Bunun da değerlerini okuduk. Harika bir değeri var. Siz yine gidemedin. Ne bileyim eve gidemedin. Evde yemek yok. Bir şey var. Dışarıda yemek çok pahalı dedin. O dedin bu dedin. Hemen sana şöyle şurası 20 lira yapmıyor aldığımızda. Şuraya 20 lira yapmıyor yani. Düşün. Şimdi dışarıda gitsem bir tavuk yesen. Ulan burada bu arada çok geçirdik de adamları. Hak ediyorlar yani. Porsiyon 16-20 liraya tavuk veriyorlar. 3 parça veriyor. Hiç verme abi, aç bıraktın bizi ya. Yani. O yüzden böyle daha iyi olacaktır sizin için. Şimdi ortalama bu akşam, şu da sabah arkadaşlar. Bunun yarısı, hindi fümenin yarısı sabah. Ortalama toplam bunlardan bakın 35 liraya toplam bunlardan 200 gram civarı biraz karbonhidrat odaklı bir beslenme. Karbonhidrat 70-80 gram civarı da protein alıyorsunuz. Bunun içindeki proteini falan da sayıyoruz. Ha tabii ki de sokakta yatmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Arkadaşlar eve gidip 2-3 tane yumurta atın oğlum, şunu 100 grama tamamlayın yani. Olay bu. Yani burada amaç şu. Yani zaten 35 liraya bu. Ben minimum yapıyoruz. Siz 5-6 lira daha eklersiniz. Bir şeyler daha veya işte 10 lira koyarsınız. Tam olayı çözersiniz. Ama amaç ne abi? Aç kalmamanız, 7-8 saat açlıktan ölmemeniz, saçma sapan çok yağlı şeyler vücuda sokmamanız, proteini, karbonhidratı alabilmeniz. Olay bu. Sen yapar mıydın Rüzgar'cığım? Bence gayet uygun yani. Ben beğendim. Daha ne yapalım oğlum? Daha ne yapalım? <laughs> Pahalı oğlum, pahalı. Hızlı hemen alın bitirin işte. Yoksa sonra alamayacaksın. Evet. Bunun dışında şey soranlar var abi. Bu pilav milav dışarıdan. Ha pilav yaptırın, iyi bir ev yemekçisi bulursanız falan. Diğer türlü çok pahalı yani. Az veriyorlar. Çok yağlı oluyor. O pilavların yağları iyi olmuyor. Onu da söyleyeyim size, ona dikkat edin. Ya en azından burada ne yediğinizi biliyorsunuz. Ya burada 35 lira tuttu. Biz minimum baktık. Eve gidince de ha ne eksik burada mesela? Yağ alımı kişiye göre protein biraz düşük. Ha eve gittiğinizde güzel böyle bir zeytinyağlı salata, güzel böyle bir tavuk Yaparsınız biraz da veya ekstra bir yumurta koyarsınız. Tamamen proteini hem 100 gramı geçirirsiniz hem de yağ ihtiyacınızı da tamamlarsınız. Mis gibi olur yani. Mis gibi beslenme olur. Evet, diyeceklerim buydu. Yani umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım gençlerin, herkesin, büyüklerimizin işine yarar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar. Arkadaşlar pirinç patlağı arası Mehmet Hindi Füme puanlatıyorum. Herkes beğendi. Tavsiyem de size. <laughs>